Ucuzluk, güven ve kalitenin adresi TAB Mobile sunar.
Şu son bir senedir bayağı bir zorlanmaya başladık sektör olarak. Yani sadece bizim firmamız değil, birçok firma aynı sıkıntıları yaşamakta. Merhabalar, ben Engin Akkoyun, TAB Mobile firmasının sahibiyim.
TAB Mobile hakkında biraz konuşalım. Kaç yıl önce kuruldu? Nereden çıktı bu fikir?
Yaklaşık iki bin on altıda faaliyete geçtik. Ee, fikir derseniz fikrimiz, yani bir sektör değiştirip yeni bir hareket, yeni bir karar aldık. Bu şekilde bu sektöre girmiş bulunuyoruz.
Peki
Toptan ürün alıp toptan ürün satıyoruz. Uygun fiyata alıp çok çok uygun fiyata satıyoruz. Bizim Türkiye'nin her yerine ürün satıyoruz.
nerelere satış yapıyorsunuz? Peki Engin Bey, beş yıldır bu sektörün içindesiniz. Sektör nasıl sizce?
Sektörümüz gayet geniş yelpazeye sahip, hareketli, hani müşteri odaklı, müşteri, e, nasıl anlatsam ben size, müşteri odaklı bir satış üzerine kuruldu sektörümüz. Ağırlıklı telefon üzerine, telefon aksesuarı üzerine yürüyen bol çeşit yelpazesi olan bir sektör.
Memnun musunuz? beş yılda iyi işler yaptınız mı sizce?
Yaptığımıza inanıyoruz ama şu son bir senedir bayağı bir zorlanmaya başladık sektör olarak. Yani sadece bizim firmamız değil, birçok firma aynı sıkıntıları yaşamakta.
Neden zorlandınız?
Öncelikle şu özellikle son aylarda kur artışının, inişinin, hani kurun düzensiz oluşu bizi çok etkiledi, çok yordu. Yani öyle zaman geldi ki müşteriye fiyat vermeye utanır olduk. Sattığımız malı aynı fiyata yere, yerine koymamaya başladık. Yani bu da çok büyük sıkıntılar meydana getiriyor. Tüm firmalar için, tüm toptancılar için bu böyle.
Peki doların düşmesi işinize yaradı mı?
Normal şartlarda yaraması lazım ama şöyle de, şöyle söyleyeyim. Yüksekken aldığımız mal dolar bazlı ama ödemesini biz T L ile yapmışız. on yedi liradan almışız misal doları. Dolar on yedi lirayken ürünü almışız. on yedi T L'den ödemesini yapmışız. Fakat şu an düşmüş on T L. Biz mecbur onu bir kısmını kendi sinemize çekiyoruz. Bir kısmını da müşteriye yansıtmak zorundayız. Müşteri diyor abi diyor dolar düştü. Niye fiyatlar düşmüyor? Fiyatlar düşüyor. Ama Aldığımız fiyatlar belli, sattığımız fiyatlar belli. Bu yüzden bizi çok zorluyor.
Peki e, ödeme konusunda, ödemeyi yani geri alma konusunda sıkıntı yaşanıyor mu sektörde?
İlla ki herkeste var bu sıkıntı, herkeste. Ödeme ister mal alırken ister mal satarken bu sıkıntılar yani yeni değil, her zaman mevcut olan sıkıntılar.
Peki kaç çeşit ürününüz var?
Vallahi nasıl söyleyeyim, hani yüz kalemin üzerinde bir ürün yelpazesi var elimizde.
Ana başlıkları neler ürünlerin?
Satışlarımız yani ana başlık şarj, şarj kablosu, kulaklık, bluetooth ürünleri, bu çeşit ürünler. Tripod olsun, sonra ne bileyim ben e, tablet aksesuarları olsun, bu şekilde.
Peki en çok hangi ürünler gidiyor bu aralar?
En çok giden standart ara kablo, şarj ve kulaklık.
Ee, sizce yurt dışından gelen ürünler kaliteli mi? Yani Çin'den özellikle gelen ürünler kaliteli.
Şöyle söyleyeyim, bu tamamen ithalatçıya bağlı. Çin'de üç kalite mal var. Birinci kalite, ikinci kalite, üçüncü kalite. Bizim ithalatçılarımız genelde üçüncü kalite, yani en kötüsü. Ama gerçi son zamanlarda biraz düzelme var. Ama dediğim gibi bize Çin'den gelen mal en kötüsü hemen hemen diyebilirim.
Sizce sanayicilerimiz bu ithal edilen ürünleri Türkiye'de üretebilecek kapasitede mi?
Şu an başladı, üretim var. Türkiye'de ufak ufak güzel şeyler de olmaya başladı. İnşallah bundan sonra paramız içeride kalacak. Yerli üretimler var ama kalite tabii ki istediğimiz düzeye daha gelmedi. İnşallah her şey güzel olur. Bekliyoruz. Kurun yerine oturmasını bekliyoruz. Kur milleti çok zorluyor. Hem alıcıyı hem satıcıyı. Herkesi çok etkiliyor. Yani kurdaki belirsizlik, bir aşağı bir yukarı çıkması piyasayı tamamen olumsuz etkiliyor. Öyle diyebilirim size yani.
Peki devletin sizin sektöre bakış açısını nasıl buluyorsunuz?
Yani şu ana kadar herhangi bir artı veya eksisini göremedik. Ama dediğim gibi bu bizim sektörle alakalı bir şey değil. Bu devletin biraz da kur politikası ile ilgili. Yani devletimizin kur politikasını, politikasını net bir şekilde oturtması lazım. Bugün, dün dündür, bugün bugündür olmaması lazım. Standart bir kur politikasına geçmemiz gerekiyor gibi geliyorum ki ithalatçı da, satıcı da, toptancı da, son satıcı da artık belirli bir kur üzerinden malı alıp satabildiğini bilsin. Hani bugün alıp yarın aynı fiyatı alabileceğim veya satabileceğim endişesi yaşamaması lazım.
Türkiye'de bir ilke imza attınız ve G S M Haber ve G S M T V adlı internetten yayın yapan iki tane mecrayı kurdunuz. Amaç neydi? Bu proje nasıl doğdu?
Amaç şöyle söyleyeyim ben size. Her sektörde olan fakat bizde olmayan bir eksiklikti. Sektörle ilgili olsun, esnafla ilgili olsun, sıkıntılarda, artılarda, eksilerde bunları tüm sektördeki dostlarımıza, arkadaşlarımıza ve bu işi yapan herkese duyurmak ve bir yardımlaşma platformu kurmak. Hedefimiz bu. İnşallah da yavaş yavaş emin adımlarla hedefimize ulaşacağımıza inanıyorum.
Nasıl tepki aldınız G S M T V'den sonra?
Şöyle bir söyleyeyim ben size. Güzel tepkiler vardı. Olumsuz bugüne kadar herhangi bir tepki almadık ve inanıyorum dostlarımızın da desteğiyle bu işi büyüteceğiz. Ve herkes bunun faydasını görecek.
Peki buradan meslektaşlarınıza son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Son olarak şöyle söyleyeyim. Sabır, sabır, sabır. Her şey oturacağına inanıyorum, düzeleceğine inanıyorum. Her şey çok güzel olacak. Herkes sabretsin, beklesin. Olacağına inanıyorum. Ve şuradan son bir şey daha söylemek istiyorum. Sevgili dostumuz, kardeşimiz C T Mobile firmasının sahibi Cüneyt Tanış kardeşimizin eşi vefat etmiştir. Allah rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin merhumeye. Cüneyt kardeşime de buradan başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum.
Ucuzluk, güven ve kalitenin adresi TAB Mobile sundu.